Gitmek istemiyor musun? Daye Hatun'la mı konuşsak? Sen daha iyileşmedin ki.
Gülnihal, hazır mısın?
Sümbül ağam, merhamet edin. Bu hatunun bir yere gidecek, hizmet edecek mecali yok daha.
Görüyorum, kör değilim. Ya sabır ya Rahim. Ama ne yapayım, nasıl burada tutayım? Gelsin diyor Hürrem Hatun. Gülnihal Hatun, yapma. Ağlama. Benim de ciğerimi dağlama. Söz ben iyi edeceğim yaralarını senin.
Gülnihal, sen mi geldin?
Ben geldim.
Senin yaraların çok kötü olmuş.
Benim yara yüzümde. Benim yüzüm çirkin oldu. Ama senin kalbin çirkin. Bana bak. Bak. Kendini gör.
Yüzünü kapat. Şehzade korkmasın.
Sen korkma Gülnihal. Sana hiçbir şey yapamaz. Sen işini yap.
Onu görmedin Nigar Kalfa. Gözü dönmüş gibi konuştu benimle. Hürrem bu muska meselesine fena takılmış.
Hürrem Hatun'u muskalar korumaz. Onu ancak Sultan Süleyman korur Gülnihal.
Hatun bana hayır için bir muska yazmak istedi. Onu bile engelledi.
Bak, Hatun sana bunu yazıp verdi. Bunu çamaşırına tak, hiç çıkarma. Seni her şerden korur.